Selam. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bugün seninle çok güzel bir şey yapacağız. Yanımda bir tane kavanoz var. Kağıt getirdim. Ve bir sürü kalem. Bugün birlikte bu kutuya manifestlerimizi yazacağız. Ve bunları burada saklayacağız. O zaman başlayalım. Şöyle yıldız şeklinde bir kağıt seçmek istedim. Evrene göndereceğimiz için, yıldız şeklinde olsun istedim. O zaman evrene şöyle mor renkle gönderelim manifestlerimizi. O zaman ilk dileğimizle başlıyoruz. Ne yazalım? Ne yazalım? Tamam. Net dilekler yazalım bence. Şimdi buraya araba yazdım. Ama net olsun, spesifik. Mercedes nasıl? Bence güzel. Biraz yükselelim. Kla 200D miydi? Öyle bir model işte. Ne fark ediyor, Mercedes olsun yeter. İlk manifestimi yazıyorum. Katlıyorum. Ve attık. Şimdi sen de al. Aldın mı? Tamam, gönderdik evrene.
O zaman biraz da böyle yaprak şeklinde aldığım kağıda yazalım. Bu da manifestlerimiz rüzgar olsun uçup gitsin diye. O zaman bir ona bir buna. Şimdi senin dileğini yazıyorum. Tamam. Ne yazıyoruz? Ev, villa, kız apartman. Dur küçük gidelim. Apartman dairesi. <laughs> Birazdan şeye geleceğim, kulübe. Okey. Apartman dairesi yazdım. Yeni apartman yazayım. Kız 60 yıllık manifest demeyelim. Satın alma yazalım. Cık, satın aldım yazdım. Satın alma yazarsak evrene yanlış mesaj gönderebiliriz. Yazım çok çirkin, bakma. <laughs> Ama evren anlar. O zaman bunu da öyle katlıyorum. Aldık. Aldım. Evrene gönderdim. Sen de sıra. Tamam mı? Tamam. İki tane oldu, daha dur çok var. Biraz daha sarı kağıda geçelim. İPhone 17 tamam. Dur bekle yazacağım. iPhone 17 Pro 1 terabayt, renginin önemi yok ki. iPhone 17. Bunu kapatalım. O zaman bunu da katlıyoruz. Atıyorum. Hadi sen at. Evrene gönderdim. Kabul ettim. Ama dur böyle yapmayalım. Aldım, kabul ettim, evrene gönderdim bana geri göndermesi için. Şimdi sıra sende. Hadi hep beraber. Aldım, kabul ettim, evrene gönderdim, bana geri göndermesi için. Hadi. Aldım, kabul ettim, evrene gönderdim, bana geri göndersin diye.
Şimdiden 3 dileğimiz oldu. Evet. Biraz büyük atalım. Yazlık isteyelim mesela. Çeşme'de yazdığımız olmasın mı? Evet, Çeşme'de olsun. Her yerde olsa keşke. Şimdi Çeşme'de yazlık. Kutumuz burada. Manifestlerimiz burada. Atıyorum. Aldım. Kabul ettim. Evrene gönderdim bana geri göndermesi için. Hadi sen de. Aldım. Kabul ettim. Evrene gönderdim bana geri göndermesi için. Tamam. Şimdi bunlardan sarıda sıra. Başka ne istesek evrenden? Başka ne istesek? Başarı. Başarı istiyorum. Genel başarı. Genel bir başarı istiyorum. Hayatta olur, işte olur. Tamam. Bunu böyle katlayacağım. Hepsini yazıp atalım. Size aşk benim var. <laughs> Yani bakıyorum. Düşünüyorum. Başka başka. Ay dilek fakiriyim. Bir şey gelmiyor aklıma. Bir araba daha mı alsak? Böyle Dyson falan da olsun istemiyorum. Neyse. Şu başarıyı bir evrene gönderelim. Aldım, kabul ettim. Bana geri göndermesi için evrene gönderdim. Aldım, kabul ettim. Bana geri göndermesi için evrene gönderdim. Gayet güzel. Şimdi biraz da sizin için isteyeceğim, tamam mı? Dyson istiyorum. Dyson. Ne olduğunu da yazalım yani süpürge gelmesin. Airstraight'iniz olsun. Yazamadım ama anladı evren.
Çok komik Airstraight yazdım. Aldım. Bunu almayacağım, benim var. Aldın, kabul ettin. Evrenin göndermesi için sana geri ona gönderdin. Ben sizin adınıza bunu aldım, kabul ettim. Evrene gönderdim ki size göndersin. Bence gayet adaletli oldu. Evet, şimdi başka ne isteyebiliriz? Ev sticker, para. Arkadaşlar bunları almamız için para lazım. Bol para. Böyle 6 sıfırlı bir para istesek mi? Şöyle dolar işareti yapayım. Dolar işareti yapıp para dolarla isteyelim kız. Bir sürü dolar çizdim bak. Para istiyoruz universe. Parayı atıyorum. Hazır mısınız? Çok heyecanlı para. Aldım, kabul ettim, evrene gönderdim sana geri göndermesi için. Aldım, kabul ettim, evrene gönderdim sana geri göndermesi için. Çok mu manifest oldu ya? O zaman yine para yazalım. Çok para olsun. Çok para istedik ya. İyi insanlar yazalım. Ki iyi insanlar çıksın karşımıza. Bence gayet adil oldu. İyi insan manifestleyen de ilk kişi benim. Atıyoruz, aldık, kabul ettik, evrene geri gönderdik bize göndersin diye. İyi dostluklarımız olsun ama bunları yazmayalım, oluyor zaten. Louis Vuitton çanta. Çanta ne kız, çantalar. Louis Vuitton çantalar istedim. LV'yi inşallah anlar. Louis Vuitton diye yazayım. Louis Vuitton yazdım bak buraya. Evren yazdım. Başka bir şey gönderme lütfen. Takat diyoruz. Gönderdik. Aa peki. Erkek arkadaşıma. Kız nişanlıma da bir şey isteyeyim bari. Zaten hepsinin ortak olacak da.
Benim Mercedes'im olsun. Onun da Mercedes'i olsun ya. Onun da Mercedes'i olsun. Buradan ona gönderiyorum. Ben senin yerine aldım bunu. Attım. Bayağı bir manifest yaptık. Daha fazla yapmayalım. Sence? Bir şeyler daha mı ekleyelim? Tamam. Çok doğru. Abi biz niye bunu düşünmedik? Dünya turu. Dünya turuna çıkalım. Dur, hepsini birlikte göndereceğim. Salem'e gitmeyi çok istiyorum. Ama Salem'de yaşamak istiyorum. Yaşamak. Salem'de yaşamak yazdım buraya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi yurt dışında yaşamak yazarım, nereler çıkar. O yüzden sizin için de yazıyorum. Amerika'da bir ev istiyorum. Kalp koydum. Eğer Salem'e gidemezsem o da Amerika'da. En azından buradan kurtarayım. Şimdi şey yazıyormuşum. Los Angeles'ta ev, Atlanta'da ev. Aa, Yunanistan'da bir ev istiyorum, Yunanistan'dan. Herhalde multimilyarder olacağım. Onu da yazdım. Gitmek istediğim ülkeye yazacağım. İtalya. İtalya'da böyle bir 5 ay geçirmek istiyorum. 5 ay yazdım. Bakın net olun. İtalya 5 ay. 5 ay gidemiyormuşum. Bence bunlar yeter ya. Sizin için de yazıyorum. Neresi kız? Avrupa'da bir ev. Evet. Dünya turu. Aldım. Kabul ettim. Bana geri göndermesi için evrene gönderdim. Salem'de yaşamak. Aldım, kabul ettim. Bana geri göndermesi için evrene gönderdim. Amerika'da bir ev. Aldım, kabul ettim. Geri göndermesi için evrene gönderdim. Yunanistan'dan bir ev. Multimilyarder gayrimenkul sahibi olacağım. İtalya'da 5 ay ve Yunanistan'da evi aldım. Kabul Ettim. Evrene gönderdim. Ve son olarak istemezsem aklım kalır. Mystic Fall. Mystic Fall'a gitmek. Lütfen beni anladığını söyle. Mystic Fall gidip o saat kulesinin altından geçmek, Grill'in önünden geçmek, her şeyi yaşamak istiyorum ya. 777. Her neyse, aldım, kabul ettim. Evren ne olur gönder bana geri diye verdim. Bir sürü dileğimiz oldu. Evrene ve kapatıyoruz. Manifestlerimiz gerçekleştiğinde bu kutuyu açacağız ve tek tek çıkarıp aa evet oldu diyeceğiz.